Selam sevgili takipçilerim. Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün müba- bu mübarek günde ben de sizlere çok güzel bir e, tarif vereceğim. Öncelikli olarak e, hepinizin cuması mübarek olsun. Allah dualarımızı kabul etsin diyorum. Bugünkü videomuz gerçekten her zaman sizlere bedava, herkesin evinde bulunabilecek e, maddelerle beraber verdiğim kürlerden bir tanesi. Ve ben özellikle bunu orkidelerimde kullandım. E, çok çok faydalı, diri, yemyeşil yapraklara sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve antoryum çiçeği özellikle yeni yetiştirdiğiniz antoryumlarda bu şekilde. Bunlar benim yapraktan çoğalttığım antoryum çiçeğim. Bu da benim önce ilk yaptığım çoğaltımlardan bir tanesi, görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde büyüdü ve gelişti. Ben bu kürü bütün çiçeklerimde kullanıyorum. Bu kür nedir arkadaşlar? Domates. Bu domatesle beraber yapacağımız kür çiçeklerimizin özellikle köklerine, yapraklarına çok çok faydalı, çok hızlı bir şekilde yaprakların büyümesini sağlıyor ve şu şekilde yemyeşil yapraklara sahip oluyorsunuz arkadaşlar. E, menekşelerinizin hızlıca büyümesini sağlıyor. E, bir e, sarımsağın içerisinde bulunan bütün vitaminlerin daha fazlası domatesin içerisinde var. Tam bir potasyum deposu. Ben yaptığım kürlerle beraber çiçeklerim yıl boyunca çiçek açmaya devam ediyor. Hiçbir şekilde çiçekleri solmuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şimdi bu kürümüzü domateslerden yapacağız. Nasıl yapacağımıza geçelim arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bunları güzelce yıkayıp, ben çeri domates kullandım ama siz normal domates de kullanabilirsiniz. Bir küçük domatesi yıkayıp küçük parçalara ayırdıktan sonra robottan bir güzelce çekiyorsunuz ve e, suyun içerisine bir litre suyun içerisine karıştırdıktan sonra iyice süzüyoruz. Süzdükten sonra bütün çiçeklerimize bir çay bardağı yardımıyla dökebilirsiniz. Şöyle sulama kabımızın içerisine koyup sulama kabının içerisine döktükten sonra da böyle bir sulama kabıyla beraber bütün çiçeklerimizi bir sulama gününde e, sulayabilirsiniz bu suyla beraber. Domatesin faydalarını gördükten sonra siz de mutlaka ve mutlaka ayda bir kere bunu kullanacaksınız. Ben ayda bir kere mutlaka kullanıyorum. Size verdiğim kürler benim devamlı kullandığım kürler arkadaşlar. Bu şekilde çiçeklerimdeki canlılığı görebilirsiniz. Hep bana soruyor arkadaşlarımız, bu kadar canlı, güzel çiçeklerinize ne kullanıyorsunuz, hangi vitaminleri kullanıyorsunuz? Ve devamlı söylüyorum, ben doğal, kendi yaptığım kürleri kullanıyorum. Ve bunları da devamlı sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Sadece ve sadece bir domates bile o kadar faydalı ki bunu güzelce robottan geçip E, suyun içerisine karıştırdıktan sonra süzüp bu suyla sulayın. Bir hafta sonra aradaki farkı göreceksiniz. Eğer solmak üzere olan bir çiçeğiniz varsa özellikle onda deneyin. Onda denedikten sonra aradaki farkı göreceksiniz. Eğer menekşelerinizin yapraklarında sararmalar, e, lekeler varsa hemen kullanabilirsiniz. Veya kurumak üzere olan bir çiçeğiniz varsa, solmuş, e, cansızlaşmış bir çiçeğiniz varsa ilk önce onda deneyin. Aradaki farkı zaten göreceksiniz ve daha sonra bütün çiçeklerinizde bunu kullanacaksınız. Özellikle de bunu güzelce e, çiçeklerinizi bununla suladığınız zaman e, çok vitaminli olduğu için böyle birkaç gün içerisinde böyle böyle sarkmış olan yaprakları dipdiri yapıyor. Bunu da gördüğünüz zaman siz de çok şaşıracaksınız. Böyle yaprakları eğer menekşelerinizin şu alt yapraklarında yumuşamalar varsa, böyle kendini tamamıyla salmışsa e, bu mutlaka ve mutlaka potasyum eksikliğinden kaynaklanıyordur. Bunu çiçeklerinizde kullanın. Yapraklarının dipdiri olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. E, ben videonun bu bölümünü çekmedim. Yani robottan çekip suyla karıştırma bölümünü videoyu uzun tutmamak için bu bölümü çekmedim ve sizlere anlatıyorum e, ne şekilde yapacağınızı. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. E, hepinize bu mübarek günde sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.